Ya yayını izlemeyen adam yalan söylüyor orada. Bizim burada olduğumuzu bilecek bunlar. Bilginiz olsun.
Aynen.
Bitirmeyin çocuğu da.
Tamam.
Geliyor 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 kanka.
Watch out!
Adı ne onun? Ben görmedim.
Bu tek kaldı galiba.
Karabasan.
Bu Karabasan.
Karabasan abi.
He.
Neden tanıdık geliyor bana la?
Sıralamada burada.
Bizim Karabasan.
Sıralamada.
Oynamıştık abi bir ara.
Oo.
Bitti abi.
Kilini çaldılar. Kimini çaldılar?
Aynen.
Yok abi.
Aynen aynen kilit çaldılar.
Sana.
Tamam, bitirmesin.
Bitirmesin diye geçtim.
İnşallah orada olur.
Geliyorlar.
Sıkıntı yok.
Tamam gelsin, kaldırdım kaldırdım.
Bende de yok.
Bitirmeyin bitirmeyin.
Oğlum siz ne karaktersiz adamlarsınız lan.
Aa, abi.
Neden abicim?
Karabasan sizin takımda mı?
Neden?
Yok kanka.
Yo.
Hayır abi. Vay amına koyayım. Hiç sıralama kasana saygı kalmadı. Tamam bitir.
En iyice sağlık abi.
Kanka bak benim ismim ne ama bak saygı değil. Yani ben de kasıyorum.
Don't give up.
Ya ben kime böyle acıdıysam hep ölen ben oluyorum amına koyayım.
Your teammates can still recall you.
Acımayacağım kimseye ya.
I'm recalling a teammate.
Boşuna.
Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never been the motherfucking game that you all down.